Havalimanında lounge'ı ikiye ayırmışlar arkadaşlar. Seda sordu, öbür taraf ne dedi? Ne dedi sana?
Orada daha fazla yiyecek var. Helal yiyecek de bulabilirsiniz dedi.
Helal. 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 Gel şimdi helal <laughs> food. Helal yiyilen yere gidelim arkadaşlar. Gelin şimdi. Bu kadar sade, temiz, şatafatsız yapmışlar ki tertemiz, pırıl pırıl. Bak o sehpanın altından ışıklar. Bak sol taraf haram yiyecekler. Sağ taraf, bak biz buradan girdik. Sağ taraf, sen sağa dönmüyorsun işte. Sağa döneceksin, sağ helal. Helal ve haram. Biz sola dönmüşüz. Niye sağa dönmedin? Şimdi gel helal food bak.